Ve Süper Lig'in şampiyonu Galatasaray değerli izleyiciler. Üçüncü yıldız Galatasaray'ın.
Dördüncü yıldız, yirminci şampiyonluk, o kupa Galatasaraylıların ellerinde yükseliyor şu anda.
Çıktığımız yol şampiyonluk üzerine çıkılmış bir yol. Büyük Galatasaray taraftarı hep bizim yanımızda, hep takımı destekliyor.
Barış Alper şut! Yunus! Victor Osimhen! Osimhen!
Büyük oyunculardan oluşan bir takımız. Onlar olmadan enerjimiz yetmezdi.
Biz Galatasaray'ız.
Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz. Bir aileyiz. Hepimiz gerçekten bir aile gibiyiz.
Şampiyonluğun reçetesi buydu. Hep söylüyorum. Tekrar söyleyeceğim. Mayıslar bizim.
Ve Galatasaray şampiyon.